iki bin yirmi ikiyi?
Şimdi iki bin yirmi iki yıl olarak aslında e, iki bin yirmi üçe yakın bir yıl.
Evet.
Yani çok basit bir şey söylediğimin farkındayım ama iki bin yirmi üçü söyleyerek başlamamın nedeni şu. iki bin yirmi üç iki açıdan önemli Türkiye tarihi açısından. Birincisi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Dolayısıyla da Türkiye'de e, siyasal iktidar, e, AK Parti hükümeti e, Cumhuriyet'in iki bin yirmi üçe e, yönelik olarak, yüzüncü yılına yönelik olarak çok uzun süredir bir e, yol haritası belirlediler. Dolayısıyla da bu yol haritasının önemli başlıklarının birçoğu iki bin yirmi iki yılında gerçekleşecek. Az sonra onları sayarız. Ee, diğer taraftan iki bin yirmi üç aynı zamanda Türkiye'de başkanlık sistemine geçilmesinden bu yana ikinci seçimler, hem iktidar hem muhalefet yeni siyasal sistemin e, imkanlarına göre, yeni siyasal alanın e, getirdiği e, düzene göre seçimlere hazırlanıyorlar ve her iki blokta aslında iki bin yirmi üç seçimlerini kritik olarak görüyorlar. Dolayısıyla da iki bin yirmi iki meselesini e, biraz iki bin yirmi üçe bakarak değerlendirmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. İsterseniz şöyle değerlendirelim iki bin yirmi iki, yani iktidar kanadı açısından, Cumhur İttifakı açısından e, nasıl bir iki bin yirmi iki olabilir?
Evet.
Muhalefet açısından nasıl e, bir iki bin yirmi iki olabilir? Öncelikle iktidar açısından baktığımızda kuşkusuz az önce söyledim, iki bin yirmi üçe yönelik olarak e, son on yıllık süreçte bir yol haritası vardı ve o yol haritasında e, hizmet ve yatırım siyaseti bağlamında önemli gelişmeler yaşanacak. Örneğin e, yerli otomobilin e, banttan e, indirilmesi, bu Türkiye tarihi açısından aslında bir rüyanın gerçekleştirilmesi demek. Çok uzun süredir aslında hemen hemen Cumhuriyet tarihinin önemli bir kısmında e, işte yerli sanayinin e, kalkınması rüyası, oluşturulması rüyasının bir parçası yerli otomobilin üretilmesi. Bu bağlamda da bence çok önemli başlıklardan birisi. İkinci meselemiz e, yine birkaç senedir e, konuşuyoruz. E, doğalgazın, Karadeniz'de bulunan doğalgazın bir şekilde e, tüketiciye ulaştırılmasına yönelik olarak önemli bir e, hamle e, gerçekleşecek. E, bu da bence çok önemli e, iç gündem maddelerinden birisi. Kuşkusuz e, yine e, iktidarın başlatmış olduğu benzer e, yatırımların birçoğu iki bin yirmi üçe yönelik e, hı hı. tamamlanma süreçlerine gireceği için, yani iktidar yoğun olarak bence iki bin yirmi ikide bu meselelere e, yoğunlaşacak. Kuşkusuz burada e, siyaset üretimi açısından baktığımız zaman işte iki bin yirmi iki yılında e, özellikle muhalefet e, Şöyle bir meseleye yatırım yapmıştı. Cumhur İttifakı'nda bir çatlak olabilir mi? E, Milliyetçi Hareket Partisi acaba e, ittifak içerisinde e, bir e, çatlamaya yol açabilir mi diye bir beklentiye girmişti. E, bu ittifakın e, çatlamak bir yana aslında derinleşerek devam ettiğini iki bin yirmi iki yılında e, gördük. Bu bağlamda da e, Cumhur İttifakı partileri iki bin yirmi ikide hem ittifakı iki bin yirmi üçe yönelik olarak e, hazırlayacaklarını bekleyebiliriz. Hem de siyasal alanda e, karşı bloğun bir şekilde e, ittifak dinamiklerine etki edecek bir e, siyaset e, üretimini e, beklememiz lazım. E, erken seçim olmadı iki bin yirmi ikide, muhalefet buna yatırım yapmıştı. iki bin yirmi üçte de iki bin yirmi ikide de artık zaten e, seçimlere kısa bir dönem var.
yirmi ikide.
E, erken seçim e, gündemden kalkması gerekiyor. E, bu bağlamda e, iki bin yirmi ikide biraz daha siyasetlerin e, işte e, erken seçim meselesi falan bir tarafa gündeminde e, mesela işte anayasa e, seçimlere gidildiği dönemde Cumhur İttifakı sonuçta bununla ilgili bir hazırlık yaptığını biliyoruz. E, bir anayasanın tam olarak belki çerçevesi ortaya çıkmasa da bu siyasal alanda e, tartışılacak e, başlıklardan birisi.
Tartışma olacak.
Diğer taraftan seçim kanunlarında bir e, hazırlık vardı değiştirilmeye yönelik olarak. Belki e, bu da gündeme gelebilir ama e, iktidarın bütün bunların ötesinde onu sona bıraktım. En önemli gündem başlıklarından birisi ekonomi. Yani e, evet, Türkiye'de Ee, özellikle e, dünyada belki ikinci yarıda konuşacağız.
Mesajlar gelmeye başlamıştı hemen zaten, onu soracaktım.
E, bu pandemilerin ekonomiler üzerindeki basıncı hmm. nereye gideceğine dair hala bir öngörülemezlik var. Türkiye de bundan etkileniyor. İktidar buna yönelik olarak iki bin yirmi ikinin işte sonuna gelindiği dönemde çok önemli bir e, yol haritası ortaya çıkardı. Yeni bir ekonomi programı açıkladı. Bu ekonomi programının uygulanmasına, sonuçlarının alınmasına dair ve enflasyonun aşağıya çekilmesine yönelik olarak bu alanda çok önemli bir e, enerji e, harcayacağını